Bu fotoğrafta ne görüyorsunuz? Normal bir gözlüklü adam fotoğrafı, öyle değil mi? Evet, aslında ilk bakışta normal bir portre gibi duruyor. Ancak onun hakkında ne kadar bilgiye sahipseniz o kadar tehlikedesiniz demektir. Onun adı Zodiac. Kendisi 1960'ların sonu ve 1970'lerin başında Kuzey Kaliforniya'da faaliyet göstermiş bir seri katil. Bu dava Amerikan tarihinin en ünlü faili meçhul cinayet davasıdır. İşlediği cinayetler sonrasında San Francisco Körfez bölgesindeki yerel gazetelere mektuplar göndermiş, bu mektuplarda genellikle kaç kişiyi öldürdüğünden ve cinayet anından bahsetmiştir. Mektuplarına sık sık "This is the Zodiac speaking" diye başladığından katilin adı Zodiac olarak biliniyor. Dosya 1969'dan bu yana açıktır ve soruşturma halen sürdürülüyor. Zodiac'ın ise nerede olduğu bilinmiyor. Her şey 20 Aralık 1968'de başladı. Bu Zodiac tarafından işlendiği bilinen ilk vaka. 17 yaşındaki David Faraday ve 16 yaşındaki kız arkadaşı Betty Lee Johnson'ın Kaliforniya'nın Vallejo şehrinin dışında Lake Herman yolunda ücra bir noktada arabalarının yakınında vurularak öldürülmesiyle gerçekleşti. Polis suçun nedenini veya bir şüpheliyi belirleyemediği için adeta şaşkına dönmüştü. 5 Temmuz 1969 sabahının erken saatlerinde 22 yaşındaki Darlene Ferrin ve 19 yaşındaki erkek arkadaşı Mike Mageau benzer bir şekilde uzak bir Vallejo bölgesinde park halindeki bir arabada otururken el feneri olan bir adam onlara yaklaştı. Çok kısa bir süre sonra birden fazla el ateş edildi ve Ferrin öldürüldü. Mageau da ciddi bir şekilde yaralandı. Olaydan bir saat sonra bir adam Vallejo Polis Departmanı'nı arayarak suç mahallinin yerini bildirdi ve hem bu saldırının hem de 1968'deki Faraday ve Jensen cinayetlerinin sorumluluğunu üstlendi. Parmak izleri, Mageau'nun tarifi, çözülen şifre ve bir dizi ipucu içeren kanıtlara rağmen polis, Zodiac katilini yakalayamadı. 27 Eylül 1969 akşamı Napa County'deki Berryessa Gölü kıyısındaki ıssız bir yerde dinlenen genç çift, Cecilia Shepard ve Brian Hartnell'e yaklaşarak tekrar saldırdı. Üzerinde daire haç sembolü olan bir başlık ve bir gömlek giymişti. Vahşice bıçaklamadan önce onları bağladı, arabalarının kapısına polis için bir mesaj karaladı ve olay yerinden ayrıldı. Daha sonra sorumluluğu üstüne almak için Napa Polis Departmanı'nı aradı. Şaka gibi değil mi? Suçu işle ve sonrasında bile bile üstlen.
2 hafta sonra 11 Ekim 1969'da Zodiac bir can daha aldı. Ve San Francisco'nun Presidio Heights semtinde 29 yaşındaki taksi şoförü Paul Stein'i vurdu. Cinayet Zodiac'ın örüntüsüne uymuyor gibi göründüğünden San Francisco Chronicle suçu iddia eden bir mektup alana kadar başlangıçta bir soygun olarak değerlendirildi. Zodiac katiliyle bağlantılı en az 5 cinayet daha olduğu ortaya çıktı. Bunlar arasında 1963 yılında Santa Barbara, Kaliforniya yakınlarında Robert Dominguez ve Linda Edwards'ın vurulması ve 1966 yılında Riverside, Kaliforniya'da üniversite öğrencisi olan Cheri Jo Bates'in bıçaklanarak öldürülmesi de yer alıyor. FBI'nin desteğiyle Bay Area Polis Departmanları katili yakalamak için hararetle çalışırken San Francisco Examiner'a kısa süre sonra başka bir mektup ulaştı. Sayın editör, ben Zodiac konuşuyorum. Bu yazıyla başlayan mektupta ayrıca cinayetler ayrıntılı olarak anlatılıyor ve polisin kodunu çözemediği veya onun yakalayamadığı için alay ediliyordu. Ancak çok geç olmadı. Birkaç gün sonra lise öğretmeni Donald Harden ve eşi Betty şifreyi çözdüler. İnsanları öldürmeyi seviyorum çünkü çok eğlenceli yazıyordu. Ormanda vahşi av hayvanlarını öldürmekten daha eğlenceli. Çünkü insan tüm hayvanlar arasında en tehlikelisidir, demişti. Dördüncü bilinen Zodiac cinayetinden 3 gün sonra, 1969'da taksi şoförü Paul Stein'ın öldürülmesinden sonra San Francisco Chronicle suçu iddia eden bir mektup aldı. Zodiac'ın önceki mektuplarıyla aynı düzensiz puntoyla yazılmıştı. Stein'ın cinayetinin ayrıntılarını veriyordu ve Stein'ın gömleğinden bir parçayla birlikteydi. Katil mektubun sonunda bir sonraki hedefinin bir okul otobüsünün lastiğini vurmak ve dışarı fırlayan çocukları seçmek olacağını belirtmişti. Paul Stein'ın 1969'daki cinayetinin mahallinden ayrılan bir adamı gören tanıkların açıklamalarıyla polis katilin bileşik bir taslağını oluşturup nihayet dağıtabildi. Ancak artan kanıtlara ve çok sayıda şüphelinin araştırılmasına rağmen Zodiac hala serbestti. Faraday ve Jensen cinayetlerinden 50 yıldan fazla bir süre sonra olayla ilgili hiçbir şüpheli tutuklanmadı. Zodiac katilinin kimliğinin tespit edilememesi kolluk kuvvetlerini hayal kırıklığına uğratmaya devam etti. Peki kimdi bu adam? FBI'nin bile arayıp bulamadığı alay edercesine şifreler gönderip rahatlıkla suçlarını üstlendiği bu adam kim olabilirdi? Arthur Lee Allen. Gerçek suç yazarı ve eski karikatürist Robert Graysmith, katil hakkında iki ayrı eser yazmıştı ve en sonunda Arthur Lee Allen adlı bir adamı en olası şüpheli olarak tanımladı. Ancak Allen 1992'de ölmüştü ve hiçbir cinayetle kesin olarak bağlantısı yoktu.
Earl Van Best Jr. HarperCollins 2014 yılında Gary Stewart'ın polis çizimindeki adama çok benzeyen babası Early Van Best Jr.'ın Zodiac katili olduğunu iddia etmişti. Louis Myers. 2014 yılında bir başka adam ortaya çıktı ve Louis Myers adlı bir arkadaşının 2002'deki ölümünden önce katil olduğunu itiraf ettiğini açıkladı. Myers'ın geçmişinde yer alan bazı olaylar Zodiac ile bağlantılı olanlarla örtüşüyordu. Ancak Allen ve Van Best'te olduğu gibi bunun da kesin bir kanıtı bulunamamıştı. Zodiac hakkında birçok kişi ortaya atıldı. Ancak tam anlamıyla bulunan bilgiler kendisiyle uyuşmadı. Belki de Zodiac bir grubun adıydı. Herhangi bir insan yerine birden fazla farklı kişi tarafından işlenen suçlar. 2023 tarihli belgesel dizisi Made of the Zodiac Killer, cinayetlerin birden fazla kişi tarafından işlendiğini öne sürmüştü. Dizi yönetmeni Andrew Knack, New York Post'ta şöyle söylemişti. Soğuk vakaların bu kadar çok bilgiye sahip olması çok alışılmadık bir durum. Ancak tüm polis dosyalarını okursanız bu suçları birbirine bağlayan çok az şey olduğunu görürsünüz demişti. Farklı silahlar, farklı kurban profili, hatta görgü tanığı ifadeleri. Farklı yerler veya birinden alınan bir kupa ama diğerlerinden hiçbiri. Açıklamasını yaparak Zodiac'ın bir kişi olmadığını vurgulamıştı. 2020'de 50 yıldan fazla bir süre sonra bazı şifre kıran uzmanlar Zodiac katilinin şifresini çözdüler. Çözülen mesajda şunlar yazıyordu. Umarım televizyon dizisinde ben olmayan beni yakalamaya çalışırken oldukça fazla eğleniyorsunuzdur. Bu da benimle ilgili bir noktayı gündeme getiriyor. Gaz odalarından korkmuyorum çünkü beni daha çabuk cennete gönderecek. Çünkü artık benim için çalışacak yeterince kölem var. Diğer herkes cennete vardığında hiçbir şeye sahip olamayacak. Bu yüzden ölümden korkuyorlar. Korkmuyorum çünkü yeni hayatımın cennette daha kolay olacağını biliyorum. Zodiac bu mesajla aslında kendini bir nevi üstün görüyor. Fakat bir inanca sahip olduğunu belirtiyordu. Diğer insanların bunu başaramayacağını ve kendisi bu tür suçları işleyip cenneti kazanacağını düşünüyordu. 2022'de yazar Jared Kabek, Zodiac Nasıl Bulunur adlı bir araştırma kitabı yazdı ve katilin kimliğinin 2007'de ölen San Francisco Körfez bölgesinden Paul Doerr olduğunu varsaydı. Hem Doerr'ın hem de Zodiac'ın yazma yoluyla özellikle amonyum nitrat ve gübre olmak üzere ev yapımı bombalar yapmaya ilgi duyduğunu buldu. Şüpheli katille benzer bir yapıya sahip olmasının yanı sıra Doerr cinayetler sırasında Vallejo'daki bir tersanede çalışıyordu. Ancak sonuç olarak tek gerçek şu ki, kendisine Zodiac katili diyen bu kişinin 37 tane farklı cinayet işlediği söyleniyor. Ancak hiçbir zaman yakalanmadı veya kimliği tam anlamıyla tespit edilemedi. Sizce Zodiac kimdi? Tek kişi miydi yoksa bir grubun adı mıydı? Düşüncenizi mutlaka yazın. Görüşmek üzere.